Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ethereumpow Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz dostlar. Öncesinde kısa bir hatırlatma. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Ethereum Pow'da güncel fiyat 8 dolar 18 sent seviyesinde arkadaşlar ve günlük bazda orta Bollinger bandı altına atmasıyla birlikte dün, ondan önceki gün ve bugün arkadaşlar aşağı yönlü sert hareketler yaşanıyor. 7 dolar 90 sent seviyesinde desteğimiz bulunuyor bizim. Altına gelebilecek kırılımla birlikte bir kapanış 7 dolar 15 sent seviyesini getirir. Kırması durumunda ise dostlarım 4 dolar 22 sente kadar bir geri çekilme yaşanma potansiyeli var. Ancak arada bir destek bölgemiz daha var bizim. Onu da çizelim arkadaşlar. Sonrasında sıkıntı olmasın. 5 dolar 95 sent seviyesinde bu aradaki destek bölgemizde. Ancak 7.15 altında olabilecek bir kapanış muhtemel olarak 4 dolar 22 sent seviyesini getirme potansiyeli taşıyor. Neden 4 dolar 22 sent? Alt Bollinger bandıyla da kesişim sağlıyor arkadaşlar bu destek bölgesi. Bir bant kırıldığı zaman diğer bant hedef oluyor bildiğiniz gibi arkadaşlar. Orta Bollinger bandı da aşağı yönlü kırılım göstermiş durumda. Buna istinaden alt Bollinger bandını geri çekilmedeki hedef olarak baz alabiliriz arkadaşlar. Onun dışında yükselişlerde takip etmemiz gereken önemli direnç bölgesi şu an için 9 dolar 51 sent seviyesi. Üzerinde gerçekleştireceğimiz bir kapanış 10.71 ve 11.33 dirençlerini getirecektir bize. Bu direnç bölgelerinin kırılıp üzerlerinde kapanış gerçekleşmesi durumunda da üst Bollinger bandımız hedef olur dostlarım. 13 dolar 88 sent. Zaten şurada da gördüğünüz gibi arkadaşlar iğne ile birlikte yatay bir kesişim sağlıyor. Bu üst Bollinger bandımız bizim 13.88 seviyesi. 12.93 üzerinde tutumlar sağlandıkça da arkadaşlar 18.23 ve 20 dolar seviyelerinin gelme potansiyeli çok yüksek. Bunu da belirtmiş olalım. Geri çekilmeler kısa vadede hala mümkün ve mevcut arkadaşlar. Ancak biz orta uzun vade düşüneceğiz. Yani kesinlikle ben ethereumpow işte yeni bir proje hemen buradan aldım yarın 20x yapacak gibi değil de birazcık daha gerçekçi olursanız arkadaşlar uzun vadede ya düşünerek yatırım yaparsanız güzel kazançlar sağlarsınız. Çünkü güzel kazançlar sağlatma potansiyeli var. Onun dışında ethereumpow için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.